Merhabalar, ben Metco Dental Satış Direktörü Cemal Milani. Ee, İDEX iki bin yirmi beş fuarındayız. Bu fuar e, bizim için özel çünkü e, temsilcisi olduğumuz e, büyük Çin üreticisi Apple Dental'in iki bin yirmi beş model Unity A P yirmi sekizi lanse ediyoruz. Bu model e, bizim de tasarımında çok fazla katkımız olan bir e, yeni bir model oldu. Şöyle ki e, firmanın otuz dört yıllık diş üniti e, tedarik tecrübesi var. Bu tecrübenin e, ışığında Apple Dental'le iki bin yirmi üç yılında yeni bir model tasarımı üzerine e, çalışmaya başladık ve yaptığımız e, çalışmalar neticesinde iki bin yirmi beş fuarında bu cihazı sizlere lanse edeceğiz. E, A P yirmi sekiz e, özellikle uzun ömürlü, dayanıklı e, ve kalıcı bir model olarak tasarlandı. Kullanılan aksamlar, örneğin plastik aksamlar A S A standardında, yani akrilositin, akrilat, e, bunlar en az on sene e, dayanıklı e, materyalden üretildiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda e, cihaz e, bin yüz yirmi beş kilo ağırlık taşıyabilecek bir gövdeye sahip ve alüminyum çelik konstrüksiyonla üretilmiş. Koltuk iki yüz kilo ağırlık taşıyabilecek yapıda on binlerce kez çalışma testinden geçmiş bir motora sahip. Dolayısıyla e, son derece kalıcı, uzun ömürlü, yüksek segment bir diş ünitini sizlere lanse e, edeceğiz. E, gelin detaylara bakalım. Hekimin hastaya kolayca yaklaşabilmesi için koltuğun omuz kısımlarında bir girinti söz konusu. Dirseklerin dayayabilmesi için dirsek kısımlarında çıkıntı var. Hasta konforu açısından seti yerde çift eklem, yani alt çene, üst çene pozisyonlarına ayarlanabiliyor. Yükseklik ayarı yapabiliyoruz. Çocuk hasta veya uzun boylu hasta biliyor. Koltuğa giriş çıkış da çok kolay. Ee, direkt koltuğa giriş pozisyonuna üniti tek tuşla alabiliyoruz. Bastığımız bir tuş marifetiyle hastanın koltuğa girişi çıkışını olabilecek en konforlu ve alçak pozisyonda bir tabureye otururmuş gibi yapıyor. E, tekrar bir çalışma pozisyonuna alalım koltuğumuzu. Cihazın e, önemli özelliklerinden bir tanesi de enstrüman modülünün çok dengeli, hekimin el bilek, dirsek rahatsızlığı vermeyecek şekilde ergonomik bir şekilde tasarlanmış olması. Burada altta bir alet tepsimiz mevcut. Bu çıkabilen ve temizlenebilen bir metal tepsi. Altta yine metal bir tepsi daha var. Buradaki bir pneumatik fren sistemiyle bıraktığınız yerde kalıyor ve taşıması da kolay. Bu model kamçılı bir model. Kamçılar Apple'ın patentli e, kamçı kolları. Hem sağa sola hem öne arkaya sizi çekiştirmeden Ağır enstrümanlarda parmak ucu hassasiyetini taşıyabileceğiniz dengede. Enstrüman modülümüz altı enstrüman kapasiteli. Dolayısıyla e, ilave bir türbin veya elektrikli mikromotor veya bir aeratör daha eklenebilir. Kumanda paneline odaklanırsak üç ayrı hekimin e, ünitin üç farklı fonksiyonunu hafızaya alması mümkün. Aynı zamanda koltuğa giriş çıkış pozisyonunu tek tuşla ayarlayabiliyorsunuz. dokuz hafızasının haricinde ağız çalkalama moduna tek bir tuşla getirebiliyorsunuz. Bir de Trendelenburg yani acil durum fonksiyonu var. Burada da sırt desteği hastanın e, oturma kısmına göre eksi beş derece ayarlanabiliyor. Böylece kan akışını tansiyon düşüklüğü durumunda tekrar başa aktaracak şekilde pozisyon alabiliyor. Kumanda paneline dönersek buradan koltuğun manuel fonksiyonlarını yine ayarlayabiliriz. Yani sırtın yatması ve tekrar dikleşmesi, koltuğun aşağı yukarı hareketleri. Aynı zamanda reflektörü açıp kapayabiliriz. Kreşörü çalkalama yaptırabiliriz. Bardak doldurucuyu çalıştırabiliriz. Reflektörü açmanın dışında negatoskopu açabiliriz. Pozisyonları hafızaya almak için bir set düğmesi var. Kumanda panelinin dışında enstrüman modülünde her bir enstrümanın e, su seviyesini ayarlayabileceğimiz e, valfler, vanalar var. Aynı zamanda enstrümanlara gelen havayı tek bir tuşla kapatabiliyoruz. Burada da bir e, manometre ile basıncı hangi enstrüman kullanıyor, kullanıyorsak izleyebiliyoruz. Reflektör her şeyden önce e, kumanda paneli haricinde sensör yardımıyla, hareket sensörüyle de açılıp kapanıyor. Burada lüks yani gücünü ayarlamak için e, artıya bastığımızda sekiz bin, on altı bin, yirmi beş bin, otuz üç bin ve kırk bin lüks ayarı yapabiliyoruz. Kelvin'e getirdiğimizde, renk ısısını ayarladığımızda burada da renk ısısını sarı, e, sarı ışıktan beyaz ışığa doğru tuşlara basarak ayarlayabiliyoruz. Dolayısıyla reflektörün böyle bir e, ışık ayar detayı var ama aynı zamanda reflektör adeta sizin başınızda bir lamba gibi sizi izleyebilecek yapıda. Sağ sol, sonra yukarı aşağı hareketler, oldukça esnek eklem hareketleri söz konusu. Tabi konstrüksiyon yine alüminyum çelik, e, plastik kalitesi A S A. E, bu böyle bir e, reflektörle ilgili ayrıntı verebiliriz. E, cihaza opsiyonel olarak on yedi inç bir T V monitör eklenebilir. Bunun yanında yine bir Sony e, lens taşıyan bir ağız içi kamera mevcut. Bu, e, bu aynı zamanda bir televizyon, yani kablo T V e, veya Digiturk bağlayıp televizyon izletebilirsiniz veya U S B portlardan bir U S B ile video izletebilirsiniz. Ya da H D M I portuyla e, bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz.
E, bu kamerayla da tabii e, ağız video çekimi, fotoğraf çekimi yapılabilir. Orijinal bir kolu ve yine eklemi mevcut. Son derece şık Apple Dental'in üretimi e, opsiyonel olarak ünite eklenebilir. Bir başka e, önemli unsur da kraşuar modülü dediğimiz modül. Bu modül kırk beş derece açılabiliyor. Dolayısıyla e, özellikle ameliyatlarda iki hekim dört elle çalışması için geniş bir alan ayrılmış. Tabii cerrahi emişten çok uzaklaşmıyorsunuz. Burada da yine çift eklem düşünülmüş. Yani asistan tablası da oldukça kontrollü. Üzerinde bir e, tepsimiz var. Burada da koltuk pozisyonlarını, bardak doldurucu, kreşuar yıkama ve bardak su ısıtıcısını ayarlayabiliyoruz. Kreşuar aynı zamanda yüz seksen derece dönebiliyor. Bu su sıçratmayı engelleyen bir tepsisi var bardak doldurucunun. Pedaldan bahsedelim. Pedal çok fonksiyonlu. Mesela e, buradan kreşuar yıkama, hasta koltuğunu çal-, ağız çalkalama pozisyonuna getirme, e, bardak doldurucu, reflektör açma kapama e, ve komple suyu, enstrümanların suyunu açma kapama e, ve hava püskürtme, yani bir aeratör başlığıyla e, hava su spreyinin hava fonksiyonunu yerine getirecek şekilde, yani dişi kurutmak için bu pedal düğmesini kullanabiliyoruz. Artı tabii koltuk hareketlerini buradan ayarlayabiliyoruz. Diğer bir e, unsur da tabii hekim taburesi. Hekim taburesinin de aynı şekilde yükseklik ayarı yapılabiliyor. Yine e, hafızasız mikrofiber döşeme ile e, tasarlanmış. Koltuğa dönersek kolçaklar çok pratik, açılıp kapanabiliyor. E, bu arada cihazın bütün bağlantıları altta. Bütün bu aksamlar son derece sağlam metal aksamlar. Diğer cihaz bir kliniğe en az e, on on beş sene hizmet edecek yapıda tasarlanmış ve bir bütün olarak hekimin ve asistanın ergonomik bir şekilde çalışması düşünülmüş. Bu kamçılı bir modelde, askılı versiyonu da e, mevcut. A P yirmi sekiz ünit ile ilgili söylemek istediğim önemli bir ayrıntı da iç aksamda kullanılan malzeme kalitesi. Öncelikle valfler İtalyan Ceme, birçok Avrupa üreticisi kullanıyor. Ee, içerideki su ve hava hortumları e, Amerikan menşeli. E, kamçı kolları ve askı kollarındaki hortumlar Kanada menşeli. Elektronik kartlar, kartlar yine Amerikan menşeli. Döşeme sünger ve döşeme derisi İtalyan menşeli. E, A S A standardından bahsetmiştim. Akrilostrin, akrilat. Bu da e, özellikle dezenfektanlara, güneş, gün ışığına, ışığa karşı on on beş sene dayanabilecek e, yapıda. Döşeme e, çizilmeye, yırtılmaya ve yine dezenfektana karşı dayanıklı. Aynı zamanda cihazın e, bin iki yüz yirmi beş kilo ağırlık taşıyabilecek bir gövdesi olduğunu hatırlatabilirim. Yani Avrupalı üst standart bir ünitten beklediğiniz her şey hem ergonomisi hem hijyen standardı olarak bu ünitte mevcut. Teşekkür ederim.